Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte F M iki bin on altıda para hilesi yapmayı göstereceğim. Öncelikle oyunda tercihlere gelip e, para birimini İngiliz sterlini yapıyorsunuz arkadaşlar. Yoksa Cheat Engine'e arkadaşlar sizin yazdığınız değerleri bulamaz. Arkadaşlar e, kimileriniz e, burada internette videoları izlemişsinizdir. Ben baktım fakat transfer bütçesini değiştirdiğimde bütçe geçerli olarak geçmiyor. Hatta Avrupa yönetiminden aşağıda uyarı alaraktan para bir e, finansal fair play yerine getiremeyeceğimi söylüyor ve oyuncu transferi yapamıyorum. Oyundan atıyor. Fakat ben size bu para hilesinin nasıl yapılacağını anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar şuradaki bütçeyi yazıyoruz. dokuz yüz altmış dokuz üç yüz altı. dokuz yüz altmış dokuz üç yüz altı. İlk taramayı yapalım. Bütçe yapılandırması yapalım. Mesela altı yüz dört yüz elli diyor. Onaylıyoruz arkadaşlar. altı yüz dört yüz altmış iki oldu. Yazalım. altı yüz dört yüz altmış iki. Yeni tarama diyoruz. Diğerlerini değiştirseniz de burası yine sabit kalacak arkadaşlar. Ben indiriyorum aşağıya ve mesela elli milyonum olsun istiyorum arkadaşlar. elli milyon yazdım. Onayladım. Ve bakın arkadaşlar, transfer bütçem elli milyon oldu. Bütçe yapılandırmasından parayı değiştirebiliyorum. Kim arkadaşlar e, yapamayabilir. Bu şekilde parayı değiştiriyoruz. Ben e, olduğunu göstermek için arkadaşlar güzel bir transfer yapayım. E, var mı bakalım. Transfer merkezi gözlemcilik diyelim arkadaşlar. Güzel bir e, futbolcu sipariş edelim. Mevki. Öncelikle mevki oynayabilir. Mevkimiz santrafor merkez. E, sonra özellik seçelim. Bitiricilik olsun, ilk kontrol kafa vuruşu olsun, hızlanma hızı olsun, güç olsun arkadaşlar, zıplama olsun, bunların hepsi olsun. Tamam diyelim. Bunlar da şu an çıkmadı. Zıplamayı kapatalım. Hız, gücü kapattım, zıplamayı kapattım. Kafa vuruşu, bunları bir kapatalım. Şöyle güzel oyuncular çıksın. Hatta şunların hepsini kapatıp potansiyel seçelim arkadaşlar hızlı aramadan. Santrafor kalsın, hızlı arama diyeyim. As takım oyuncusu, herhangi bir mevki değil, santrafor merkezi, herhangi bir rol olabilir. Sonraki mevcut yeteneği beş, potansiyel yetenek de beş olsun. Biraz abartalım aradığımız oyuncuyu. Çok abarttık. Çok iyi olsun hadi. Bu da çok iyi olsun. Evet geldi. Mesela adam sakat. Dembaba var. otuz yaşında, çok yaşlı. Şöyle genç birilerine bakalım. yirmi yaşında mesela. Erik. Erik'e arkadaşlar transfer teklif yapalım. Oyuncuyu gözleyelim hemen. Ben size çalıştığını göstermek için uğraşıyorum arkadaşlar. Tarık Kanca'ya takmış. Umut Bulut'a teklifler yapılmış. Bunlar dursun bir arkadaşlar. Devam diyorum. Devam, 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 devam. Birazdan e, görüşmelere başlarız.
Evet. Transferler diyeyim direkt. Hala burada gözükmüyor. Adamın transfer listesini almamışız ya. Keşke direkt teklif yapsaydım. Teklif yapayım. Mesela adam değeri dört nokta dokuz mu? Ben dört nokta dokuz direkt önereyim. Benden çok para isteyecek. Teklif yapıyorum. Yapmak istediğim eminim. Devam. Devam, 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 devam. Tamam, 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 tamam. Evet, hemen e, transferin yaptığını, yapıldığını göstermek istiyorum. Kancayı taktı falan filan. Hala teklif kabul görmemiş. Hala bekleniyor. İstediğiniz parayı verdik, daha neyi düşünüyorsunuz? O da ayrı bir konu tabii ki de. Hala bekliyoruz. Oyuncuyu verin artık bana, hadi bakalım. Felsefe görüşmesini reddettim. Yönetim bana kızacak. Ama kimin umurunda? Devam. Evet. Bu adam da dokuz yüz elli istemiş. Bunları istemiş benden. Fahres. Fahres'e mesela arkadaşlar bunun bütçesi kaç? Bonservisi dokuz yüz elli. Teklif önerdim. Kabul etti. Talepleri kabul ediyorum. Bir teklifi yapıyorum. Fahres'i de hazır gelmişken alalım arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Victor Fahres için pazarlık yapıyoruz. Teklifi öner, teklifi tamamla. Fahres'i aldık. Alacağız birazdan. İmza atılacak. Galatasaray Erik'in aklını çeldiriyor. Daha hala Erik'i alamadık. Evet, Erik için yaptığı teklif kabul edildi. Yüksek maaş alıyor ama yapılacak bir şey yok. Bakıyoruz hemen yönetim mesela mali durum gördüğünüz gibi elli milyon hala. Transfer bütçeyi biraz ayarlayalım. Biraz da maaşa verelim. Onaylıyorum. Gelelim gelen kutusuna. Evet, şu anda adama parayı verebiliyoruz. Teklif öner, teklifi tamamla. Bu adama da teklifi yaptık. Bir gördüğünüz gibi arkadaşlar transferler gerçekleşiyor. Devam ediyoruz. Henüz sonlanmadı transferler. Bekliyoruz artık. Ne zaman yanıt verecekler. Bakıyoruz gelenler, gidenler var mı? Dönem açılmış. Yarı profesyonelliğe geçmiş. Fahres'in transferi bitmek üzere. Hala bekliyoruz. Profesyonelliğe geçti falan filan. Devam ediyoruz. Şunları geçelim hızlı bir şekilde. Bir türlü transferler noktalanmadı arkadaşlar. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi transferler gerçekleşiyor. Ne bakiye yetersizliği, yani herhangi bir durumla karşılaşmadık şu ana kadar. Sözleşme yazdır. Mesela kaç bu adamın değeri? dokuz yüz elli idi yaklaşık sanırım.
Bu adama yaklaşık kaç vereceğiz? dokuz yüz elli gibi bir bonservis bedeli vereceğiz. Kabul ettik. Ve e, yönetim bakalım. Paramız e, azalacak mı? Var. Şu diğer adama on buçuk verdik. Ondan sonra azalacak kesin adam bey. Neyse, faresi renklerimize bağladık gördüğünüz gibi. Kulüp yönetim. Paramız otuz sekiz az önce, şimdi otuz yediye düştü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hilemiz çalışır durumdadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bunun gibi daha birçok video gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.